Bugün konuşma yayını açtık. Sesimi açmayı unutmuşum. Evet, yayına gelin. Belki arkadaşlar sonra oyun oynarız. Oyunları yazın. Hangi oyun oynamayı isteyenler yazsın şu an. Bekliyorum. Yani yoruma yazın. Şu an hangi oyunu çekmemi istiyorsunuz yorumlara yazın. Şu an yazın mesela, bekliyorum. Şu an yazmanızı şuraya yani yazın arkadaşlar. Ben de bu göreyim ve oyunu oynarım bugün. Uzun yayın açamıyordum. Telifteydim. Bugün yayın açtım. Yayından gitmeyin arkadaşlar. Şimdi yazın arkadaşlar ya. Neyi çekmemi istiyorsunuz? Ben de ona göre o şeyi çekeyim. O işte oyunu. Yazın arkadaşlar ya. İsterseniz arkadaşlar yani neyi oyun istiyorsanız yazın. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Sınavlar nasıl geçti? İyi mi geçti arkadaşlar? Benim de iyi geçti yani sayılır yani iyi geçti dediğim yani şöyle iyi geçti. Yani şöyle iyi geçti diyorum. Yani matematik hariç hepsi iyi. Yani <laughs> matematik zaten herkesin kötü. Bunu biliyorsunuz. Yani matematik hariç şey iyi yani. Bu arada onu söyleyeyim. Matematik hariç hepsi iyi yani. Matematik söyleyeyim mi bilmiyorum. Güleceksiniz ama söyleyeceğim. Matematik sınavından <laughs> arkadaşlar çok düşük bir not aldım. Zaten herkes biliyorsun zaten. Herkes yani matematikten düşük not alır. Selam Lisa Mona selam. Herkes zaten matematikten düşük not alır yani. Çok çünkü matematik zor. 50 tane işlem falan. Matematik notum çok kötü. Söyleyeyim mi bilmiyorum. Utanıyorum. Güleceksiniz. Gülebilirsiniz. Yani artık ne diyeyim. Söyledim. Söylüyorum. Matematik notum tamı tamına 34. 34. <laughs> Sizinki kaç? Selam. Çok kolay mı? Çok mu kolay? Oha evet oha. Oha'yı hak ediyorum. Yani. Burada o yayında 11 kişi olmuşuz. Sağ olun, gelin like atın yayına bakın. 2 like kalmış. 11 kişiden. Tabii yukarıda niye? 98. Ne? Gerçekten mi? Oha. Cidden gerçekten mi? Arkadaşlar Lisa Monava diye arkadaşımızı buradan alkışlıyorum. Yani evet diyor. 12 kişi olduk. Bakın telif yemiyorum. İnşallah da YouTube atmaz. Telif atmasını istemiyorum. Atınca çok kötü oluyor çünkü. Burada niye bu 2 like da burada yukarıda bir like gösteriyor? Bozuldu mu ya? Arkadaşlar yayından gitmeyin. Dedim. Burada siz kaç aldınız arkadaşlar, yazın ya. Kaç aldınız? 98 almış arkadaşımız, helal olsun diyorum. Bu arkadaşlar burada konuşma yayını. Yani yayın açtım, konuşma yayını. Burada bu yayında konuşuyoruz. Siz arkadaşlar notlarınızdan kaç aldınız yazın. Ben mesela söyleyeyim başka matematikten başka. Notumu söyleyeyim size. Matematikten şu şey bir de şey aldım. Yani matematikten başka şu. Abi bu niye şuraya alayım? Heh. Matematikten başka neyi söyleyeyim? Heh, mesela şeyi söyleyeyim. Din kültürünü mü söylesem? Yok, bu Türkçeyi söyleyeyim. Türkçe 90 arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sonra şey neydi onun ismi? Bir tane ders vardı yani bilgisayar, yani bilişim. Ben bilişimden şey aldım. Bilişimden şey aldım. Bilişim, tabii ben 6. sınıfa gidiyorum. 100 almış bilişimden. Ben de 100, ben şey aldım. 95 aldım. Onun dışında sosyalden 90 aldım. Orada yerinden gitmeyin arkadaşlar ya. Sonra işte sonracıma neydi onun ismi? Ha, seçmeli kültür. Seçmeli kültürden de şey aldım. 85. Yani böyle notlarım böyle. En düşüğü tabii ki de kim? Matematik. Matematik notum berbat diyebiliriz. Yani ne diyeyim yani? Kaç kişi izliyor? Kaç kişi izliyor demiş arkadaşımız. 9 kişi izliyor.
9 kişi şu an. Hatta 10, aha 14 kişi oldu. 14 kişiyiz. Senin sınıfın kaç? Kaç aldınız arkadaşlar? Bir de şey vardı. Din kültürü, evet. Okul ikisi. Abi okul ikincisi. Wow, okul ikinci. Aa, arkadaşımız okul ikincisi mi? Çok çalışkanmış. Bu arada arkadaşlar çok çalışkan diyorum da siz de çalışkanlısınız bence. Siz de çalışıyorsunuzdur. Çalışın. Tatile girdik. İstediği kadar video açacağım. Yayın açabilirsem yayın açacağım. Böyle vloglar gelecek. Yani Fransa'ya gidince oradaki arkadaşlarımın bisiklet videoları, her şey. Ege Yağız Dönmez kanalından da video atacağım. Hep yani öyle. Bir de şey vardı. Burada devam edelim sohbetimize yani o sohbetten. Sınıfta 5, 4, 3, 2 oldum. Birinci olamadım. Olursun kardeşim. Çok çalışınca oluyor. 23 kişiyiz yayında. Kaçıncı sınıfsınız? 6. 6. sınıf. 6. sınıfa gidiyorum. Onu söyleyeyim yani. Ha, 4. sınıfı. İyi. İyi no. Ben 7. Oo, 7. sınıfı. Arkadaşlar niye 10 kişiye düştük? Niye kişi yerler gitmesin? Orada arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Yani ben yani başka şu var. Şu an boğazım ağrıyor biraz, onu söyleyemiyorum. Şey yayın bir de arkadaşlar beden eğitimi zaten herkesin 100'dür. Benim 100 zaten herkesin 100'dür yani. Bedeni herkes zaten beden seviyor yani. Ben de severim. Yani herkes beden seviyor yani. Anlatabildim. Çok kişi beden sever. Ben de 100, benimki de 100. Gulay Çetin, senin kaç bedenin? Benim 100. Lisa Mon'danın da Monbal'ın da 100'müş. Burada yayına arkadaşlar like atın. Müzik sınavı olacağız. Ama 100. Ha. 100 mü senin şeyin? Müzik. Olmuyor. Burada müzik sınav, müzik benim müziğim çalamam. Biraz piyano çalamıyorum ama hoca bana şey verdi. 90 verdi. Yani piyanoyla alakası yok zaten. Sınavdan 90 yani 90 falan aldım. Ben bedenim 100, evet zaten benim de bedenim 100. 20 kişi olduk. Arkadaşlar şöyle baya müzik daha olmadım ama. He, müzik daha olmadı mı?
Kardeşim olursunuz. Merak etmeyin. Evet, şimdi bakalım. Bence kızların bu söyleyeceğim dersi 100'dür. Bu kızların söyleyeceğim dersi 100'dür. Bence. Resim. Resmi kesinlikle bence kızların 100 arkadaşlar. Evet mi? Kızların dersi kesinlikle ama yani resmi kesinlikle kesinlikle 100'dür. Zaten bunu herkes biliyor. Yani evet bak evet. Yani kızların 100'dür yani. Benim mesela müzik nereden çıktı? Resmim benim resmim şey ya. Biraz şey kötü. Anime çizdim. Oo arkadaşımız bayağı hiç. Ne oldu ya? Bu mesaj. Abi maalesef. Şey söyleyeyim. Benim resmim 70 yani. Çok da değil. Çok da değil yani. Burada yayına düşüyoruz ya. Niye kimse gelmiyor? Evet, az kişi izliyor. Az önce 20'lerdeydik. Arkadaşlar yani çok like atın ki şu an bir bayağı bir yayına like atın ki ben de böyle yayınların devamını çekeyim. Mesela ben Brawl şey yayın çekebilirim. Sizce arkadaşlar bakın yazın. Brawl vlog yayını mı çekeyim? Abone oldum. Sağ ol kardeşim. Aa, sağ ol. Abone olduğun için çok sağ ol. Burada yayını kaç like aldı? 2 like almış. Sağ olun. Ama burada 3 like gösteriyor arkadaşlar. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Herhalde 3 like aldı. Ne diyor? Burada eğer arkadaşlar ben şey mi yapayım? Vlog yani Pınar'da vlog yayını mı çekeyim? Oyun yayını mı? Bunu şu an söyleyeyim. Vlog yayını mı, oyun yayını mı? Like şuradan atacağım kardeşim. Şuradan. Şu. Like tuşu var ya şu. Oraya basıyorsun, like atıyor. 2 like almış. Gitmeyin yayınlar ya. 7 kişiye düştü bu. Yanlış mı? Dislike değil. Şu like tuşu. Basıyorsun oluyor. O olmuyor mu?
Olmuyor mu? Senin oturum açık mı kardeşim? Bakıyorum bir dakika. Oturum açıksa yapabiliyorsun. Açık değil yapamıyorsun. Bu arada 6 kişiye niye düştük? Gelin yayına. Sohbet ediyoruz bakın. Sohbet yayını bu zaten. Bak bak. Geldim. İşte arkadaşlar burada benim şeyi de açıklayayım size. Fizik, spor yani o da beden. Yani aynı şey beden. O da 100 benim. Sizin kaç fizik falan? İşte arkadaşlar şu var. Yalnız ha adı Defne, fizik yok abi. Bende de fizik yok. Zaten yalnız Defne. Ha Defne. Ne yapayım? Tamam Defne'ymiş ismi. Yani ben şey olarak okuyorum. Şuradaki hani Kolay Çetin mi? Senin ismin galiba o değil. Yani öyle değil herhalde. Fizik yok. Benden yok fizik zaten. Benim zaten ben de fiziğe bizde fiziğe ne ya? Bizde fizik yok da. 7. sınıfta geliyor fizik galiba değil mi? Defne. Herhalde 7. sınıfta şey geliyor. Annem evet bak. 7. sınıfta şey fizik geliyor. Annenin hesabı. Ha annenin hesabında mı? Burada yayın çok düştü yani. Biraz sonra arkadaşlar biraz daha konuşalım. Biraz daha konuşalım. Daha da nasıl arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Şu anda ne kaldı ya? Siz şeyde anlatmadığımız ders kalmadı. Söyleyin arkadaşlar ne anlattık? Resim anlattık. Müzik anlattık. Matematik anlattık. Türkçe anlattık. Başka ne anlattık? İyiyim ben de. Başka ne anlattık? Türkçe anlattık işte. Ondan falan. Ha sosyal de anlattık. Şey sosyal 90 benim. Sosyal benim 90. Ha fen. Fenim iyi. Yani 95. Ben feni iyiyim. Ben çok sevmiyorum ama 95 almışım. Fenim 95. Sizin kaç feniniz? Söyleyin arkadaşlar. Benim 97. Güzel. Defne güzelmiş.
Ha, senin ismin Hilal mi? Gulay Çetin. Senin ismin. Fen A B denemeden Fende 3 yan. Hilal ve Defne. Ha. Yes, evet. E arkadaşlar, başka ne yaparsınız? İyi mi? Başka ne anlattık? Başka ders kalmadı. Fen anlattık. Türkçe falan hepsini anlattık yani. Daha ne anlatmadık ki? Ya, dini anlatmadık. Dini anlattınız mı? Yo, dini anlatmadık. Anlatmadık değil mi? Anlatacağım dedim, bıraktım. Değil mi? Öyle oldu. Sanıyorsam. Değil mi yani? İki kişi kaldı. Evet, iki kişi ya. Yayın çok kötü oldu. Arkadaşlar benim son olarak dini açıklayayım, sonra yayını belki bitiririm. Benim fenim diyorum, dinim 85 arkadaşlar. Dinim 85. Onu söyleyeyim. Evet. O zaman arkadaşlar yayını bitiriyorum. Evet arkadaşlar, yayını bitiriyorum o zaman. Yani zaten yayını bitiriyorum. Okey, bye diyor. Bitireyim mi? Bitireyim mi? İsterseniz bu kadar olsun. Yani ben istediğim kadar, yani istersen yayını 20 dakika yaparım. İstiyorsanız tabii. Mustafa annene ne alaka? Neyse arkadaşlar, bence ben yayını bitireyim yani. Çünkü yani çok uzun oldu zaten. Ben bu yayını bitireyim. Yani bu kadar değil. Onu söyleyeyim. Bu konuşmayın da böyle konuştuk işte. Bundan sonraki yayını istiyorsanız arkadaşlar tabii ki de şimdi bundan sonra vlog yayını çekiyorum o zaman. Şey ya da oyun. Oyun çekeyim arkadaşlar o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.